Merhabalar arkadaşlar. Videonun başında da gördüğünüz gibi sizler için bugünkü tarifim çıtır çıtır, soslu, baharatlı cipsler arkadaşlar. Bunun için de bildiğiniz gibi lavaş ekmeklerine ya da tortilla ekmeklerine ihtiyaç var. Ben onları da kendim yapayım istedim. Tabii bunlar rol çalmasın diye nasıl mayaladığımı göstermedim arkadaşlar. Dilerseniz bunları da videonun altına yazarım. iki yüz elli mililitrelik bardaklarla yarım su bardağı su, yarım su bardağı süt, bir tatlı kaşığı instant maya, bir tatlı kaşığı şeker, yarım tatlı kaşığı tuzla güzelce bir hamur mayaladım arkadaşlar. Bunu da gördüğünüz gibi mayalandırdım. Bezeleri ayırdım. Bir tanesini açtım. Aynen dışarıdan aldığımız, hazır aldığımız, e, tortilla ekmekleri, lavaş ekmekleri gibi olsun diye kenarlarını size de bir fikir olsun diye şöyle göstereyim istedim. Tencerenin kapağıyla kesiyorum ve şöyle fazlalıkları da alıyorum. Bunları da sonra bunlarla birleştireceğim. Diğer hamurun kenarından çıkanlarla, onlarla da bir beze yapacağım. Ziyan olmayacaklar yani. Şöyle birleştirip onlarla da beze yapacağım. Bu lavaşları da güzelce pişireceğim. Sizlere bir fikir olması açısından bunu da paylaşayım istedim. Dilerseniz hazır lavaşlarla ya da tortilla ekmekleriyle yapabilirsiniz. Ee, hazır yufkayla da oluyor arkadaşlar. Ama onlarla yapacağınız zaman hazır yufka çok ince olduğu için çift kat yapıyorsunuz. Daha sonra dilerseniz onu da sizler için gösteririm. Onun için de yeni bir video çekerim. Şimdi bunların hepsini açayım. Güzelce pişireyim. Daha sonra tarifimize geçelim arkadaşlar. Bu arada burada gördüğünüz kurabiyeler de kanalımda daha önce paylaştığım tahinli kurabiyeler arkadaşlar. Bildiğiniz gibi onu çok sık yapıyorum. Yine çayın kahvenin yanına istedikleri için hemen yoğurdum. Çok basit. Onun linkini de atarım dilerseniz. Şimdi hemen tarifimize devam ediyorum.
Şimdi buraya cipsimiz için gerekli olan tüm malzemelerimizi hazırladım. Bakın lavaşlarımız da böyle pamuk gibi yumuşacık oldular. Tabii hepsini kullanmayacağım. iki üç tanesi benim için yeterli. Sosumuz için gerekli olan malzemeler de bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı biber salçası. Biber salçam çok acı olduğu için az koyuyorum arkadaşlar. Kekik, tuz, kırmızı toz biber, karabiber, sarımsak tozu, nane. Burada da şöyle size göstereyim arkadaşlar. Bir yemek kaşığı mısır unumuz var. Bunu da koyacağız içerisine. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir de suyumuzu koydum bir çay bardağı. Onu da ölçülü koyacağım. Ne kadar yeterli olursa o kadar ilave edeceğim. Şimdi hemen sosumuzu yapmaya başlayalım. Öncelikle şöyle salçalarımızı içerisine koyalım. Baharatlarımızı da atalım. İstediğiniz oranda baharatları artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle mısır unumuzu da koyuyorum. Zeytinyağımızı koyuyorum. Suyumuzdan biraz ilave ediyorum. Dilerseniz bu etapta bir adet soğanı rendeleyip onun suyunu da koyabilirsiniz.
Tamamdır. Şöyle hemen bir tanesini alıyorum. Bu arada fırınımızı yüz altmış dereceye getirdim. Fırın konusunda da size hatırlatmam gereken bir şey var arkadaşlar. E, dilerseniz benim yaptığım gibi önceden yüz altmış derece fırında güzelce yağlı kağıda serili olan cipslerimizi, e, on on beş dakika, on beş dakika yeterli oluyor. on beş dakika pişirip daha sonra fırının ısısını yüz yirmi dereceye getirip iyice çıtır çıtır olana kadar pişirin. Ya da tamamen yüz yirmi derecede bir saat boyunca pişirin. Hangi pişirme derecesini isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. İkisiyle de gayet güzel oluyor. Ben şimdi yüz altmış dereceye fırınımı açtım. Şimdi güzelce sosumuzu her tarafına gelecek şekilde şöyle bulayalım. Arkalı önlü. Güzelce keselim. Aynen cipslerde olduğu gibi üçgen üçgen kesip yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Şöyle iyice buluyorum. Hemen arkasını çevirip oraya da süreceğim. Sosa her tarafı bulansın ki çok lezzetli olsun arkadaşlar. Pratik olmasını istiyorsanız hazır alıp o şekilde de yapabilirsiniz. Benimki bugün tamamen organik oldu. Şöyle biraz daha süreceğim şuraya. Tamam. Şimdi keselim üçgen üçgen ve tepsimize yerleştirelim. Onun için de şöyle kalın kalın keseceğim önce. Bunları da tekrar şöyle üçgen kesiyorum. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Aynen hazır alınan cipslerimiz gibi şu şekilde üçgenler yapalım ve tepsimize dizelim. Çok lezzetli, oldukça da pratik. Böyle maç seyrederken, film izlerken hem eşiniz hem çocuklarınız oldukça zevk alacak arkadaşlar yerken. Şöyle bunu da alalım. İkiye keselim ve tepsimize yerleştirelim.
Aynen bir puzzle yerleştirir gibi. Şöyle arkadaşlar, çok bitişik olmayacak şekilde tepsinize yerleştirin. Hemen ikinci lavaşımızı da hazırlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu suyun hepsini de koymadım. Şöyle dökelim. Yayalım güzelce. Oldukça pratik. Eğer benim yaptığım gibi lavaşları kendiniz yapmazsanız zaten çok da fa- fazla vaktinizi almayacak. Bu sos çok güzel arkadaşlar. Eğer pizza yapmayı seviyorsanız, sık sık da yapıyorsanız benim gibi pizzanın alt zemininde de kullanabilirsiniz. Oldukça lezzetli bir sos. Dediğim gibi soğan suyu da koyabilirsiniz. Rendeledikten sonra suyunu güzelce sıkın. Şöyle üçe böleceğim. Çok büyük değil benim lavaşlar çünkü. Şöyle ilk tepsimizi gönderiyorum arkadaşlar fırına. Söylediğim gibi yüz altmış derecede on beş dakika pişecek. Daha sonra yüz yirmi dereceye getireceğim fırının ayarını. Kuruyana kadar, cips haline gelene kadar da yüz yirmi derecede pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi cipslerimiz pişti arkadaşlar. Ama ikinci sunum kabım boş. Çünkü ikinci tepsi pişerken ilk tepsiyi bitirdik bile. Bu kadarını kurtarabildim ancak. Şahane bir tarif oldu arkadaşlar. İlk fırsatta deneyin. Normalde iki üç tane lavaştan yapacaktım. Ama hem sosum yetti hem de çok lezzetli olduğu için diğer iki tanesini daha yaptım. Toplam beş tane lavaş ekmeğinden iki tepsi, e, cipsimiz çıktı. Gayet de lezzetli, çok güzel, çıtır çıtır.
Umarım bu sesi duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Baharat oranı, lezzeti, tuzu o kadar yerinde ki. Tarifimi beğendiyseniz ilk fırsatta denemenizi çok isterim arkadaşlar. Evet, bugünlük de videomun sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Unutmadan arkadaşlar, cipslerimi batırmak için ben iki ayrı sos hazırladım. Bir tanesi ketçap mayonezli bir sos. Diğeri de süzme yoğurdun içerisine nane ve pul biber ilave ettim. Dilerseniz bunun içerisine sarımsak, labne ve dereotu da koyabilirsiniz. İstediğiniz dip sosla cipslerinizi tüketebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun şimdiden arkadaşlar.